Hobini işe çevir olarak sunduğumuz iş modeli, bisiklet sürmeyi ve gezmeyi seven, sosyal medyada aktif olan, sosyal kişiliğe sahip olan kişilerin kendi işlerini kurabilecekleri bir modeldir. Herkesin çocukluğundan kalma bir bisiklet sevdası vardır ve tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de bisiklete olan ilgi her geçen gün artıyor. Gelen taleplere göre birçok il ve ilçede birebir özel bisiklet eğitimleri vermeye başladık ve bisikleti günlük hayatına entegre etmek, işe bisikletle gidip gelmek, bisiklet turlarına katılmak, çocuğunun bisikleti güvenli şekilde kullanmasını isteyen kişilerin sayısının oldukça fazla olduğunu gördük. Bazı dönemler belediye veya dernekler ücretsiz toplu bisiklet eğitimleri veriyor. Ama biz birebir özel dersleri ücretli yapıyoruz. Ücretli özel ders alan bu kişiler bisiklet sürmeyi öğrenirken düşme, kaza gibi sorunlarda yaşamak istemiyor. Acele etmeden aşama aşama sürüş kalitesini ilerletmek için derslere devam ediyor ve kendi bisikletlerini almak ve kendilerinin de katılabileceği bisiklet turlarını bir hizmet olarak almak istiyorlar. Bu açıdan özel bir kitleye hitap ediyoruz. Nasıl ki araba kullanmak, matematik, İngilizce, piyano, gitar, tenis, pilates gibi birçok alanda birebir özel ders verenler olduğu gibi bisiklet eğitmenliği de yeni gelişen ve büyük talep gören bir iş modeli haline geldi. Bisiklet İnisiyatifi platformu ile Türkiye'nin tüm il ve ilçesinde bu hizmeti yaymayı hedefliyoruz. Web sitemizde her ilçe için bir mağaza oluşturduk ve bir ilçeyi sadece bir kişiye veriyoruz. Sınırlı sayıda sunulan mağaza yöntemiyle kişinin kendi işini kurmasına imkan sağlıyoruz. Önce bu işe talip olabilmeniz için gerekli şartları sıralayalım. 25 yaş üstü olmak, iyi derecede bisiklet kullanıyor olmak, sosyal medyada aktif olmak ve sosyal kişiliğe sahip olmanız gerekiyor.